Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün çok güzel yeni villa turuna getirdik. 321 metrekare arsa payımız, 5+1 havuzlu, otoparklı çok güzel bir villa turuna geldik arkadaşlar. Siz drone görüntülerini izlerken ben şöyle yavaş yavaş yol alayım. Arkadaşlar güzel bir mimarisiyle tasarlanmış villamız arkadaşlar. Dış kaplaması çok hoşuma gitti. Güzel bir böyle taş dekorlar yapılmış. Giydirme taş sistemi, kamera tesisatlarımız hazır. Otomatik panjurlu, akıllı sistemli lüks bir villa turundayız. Villamızın ayrıyetten de yerden ısıtma sistemi de mevcut. Çok giriş bir lüks bir böyle bir tasarım yapılmış otopark girişi ve yaya giriş tarafı da ayrı taraftan. Evimizin villa tarafında çok güzel böyle kartallarla dekoraf yapılmış. Sanırım müteahhitimiz Beşiktaşlı, bildiğimiz göre böyle 5 tane kartal dizmiş böyle. 2 tanesi yaya giriş olduğu, 3 tanesi de bu tarafta arkadaşlar. Güzel bir otopark alanımız var. Böyle taş duvarlar da yapılmış. İçleri böyle niş alanlarla, spot ışıklarla güzel olmuş. Dilerseniz de siz burayı otoparka kapalı olarak yapabilirsiniz. Hemen evimizin mutfak alanının arkadaşlar yan tarafında böyle oturma kamelya alanı gibi bir yerimiz var. Burayı siz böyle hem şenzok hem de oturum alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir havuz alanımız var açıkçası. Tam 32 metrekarelik köşeye doğru yerleştirilmiş taş duvarlarla da farklı bir desen hoşluk olmuş arkadaşlar. Hemen şurada da şenzok ve yürüme yolu yapabileceğimiz bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Güzel bir havuz alanı olmuş. Şu an Akbük'ün neresindeyiz? Akbük'ün Çamlık mevkiinde, Cemevi'nin arka tarafında arkadaşlar. Güzel bir villa turundayız. Fiyatımız ise 20 milyon TL üzerinden arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Arsa takasına ve araç takasına da değerlendirmesini yapıyoruz. Misal ki güzel bir Akbük'te bundan küçük bir villamız var. Ben villamı büyütmek istiyorum. Takas edebiliriz veya aracınız var 5 milyon 6 milyon değerinde. Yine onu da bu takasa alabiliriz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş devam edelim. Evimizin giriş alanında da çok güzel böyle muz ağaçlarımız vardı. Arka tarafa da böyle dikmişler. Limon çamlarımız var. Evimizin bahçe duvarlarıyla buradaki fayans yolu arasında arkadaşlar güzel böyle bir şeritli şekilde çim alanı yapılmış. Böyle güzel güzel spot ışıkları yapılmış. Üzerinde de böyle güzel bir korkuluk yapılmış. Doğanın içerisinde şu an belki inanın kuş sesini alabiliyor musunuz bilmiyorum ama bize böyle güzel güzel gıcır gıcır böyle kuş sesleri geliyor. Yani hoş bir ortamdayız. Yukarıdan terastan çok güzel bir muazzam bir deniz manzaramız var. 2-3 gündür de hastaydım, kusura bakmayın. Anca anca düzelebiliyorum. Sesimde de biraz anormallik olursa kusura bakmayın. Hemen zemin katta bir tane odamız var. Ebeveyn banyolu. Güzel bir ada mutfaklı mutfak alanımız var. Üst katta bir salon yapabileceğimiz bir oda var arkadaşlar. Yukarıda da ekstra bir teraslı mutfak yapabileceğimiz bir odamız daha var arkadaşlar. Güzel villaların oluştuğu bir bölgedeyiz. Tamamıyla burada ortalama 15 ile 25 milyon, hatta 35 milyona da bir tane de portföyümüz var arkadaşlar. Burası da villamızın yaya giriş alanı. Burada da yine kartal defoklarımız yapılmış.
Drone görüntülerini eklemesini yapacağız. Çok güzel bir otantik ortamdayız. Gerçekten de mimarisi güzel. Hoş bir malzeme, kaliteli işçilik yapılmış, güzel bir tasarım olmuş. Buraya biraz kalite katmış açıkçası. Şu an bölgedeki en güzel villalardan ev arkadaşlar. Kamera tesisatına kadar da hazır. Güzel bir pazarlık yapıp güzel bir ticaret yapabileceğimiz bir villa arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş içeriye doğru girelim. Cam giydirme sistemi benim hoşuma gitti. Buralarda böyle 60'a 120 seramiklerimiz var. Evin her yerinde böyle dış spot ışıklarımız var arkadaşlar. Güzel bir çelik kapı efekti de yapılmış. Böyle çelik kapının efekti de böyle güzel. Taş böyle dekorları da yapılmış. Hadi içeri girelim. Mutfak çok hoşuma gitti. Evet, şimdi iç alandan villa durumumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ceketimi çıkartmak zorunda kaldım. Hava birden güneş aldı açıkçası. Şimdi Neşet Ertaş'ı taklit etmek de olmazdı. Sizin karşınızda ceketimi çıkartabilirim diye müsaade olmaz. Üstad'a da buradan Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Çok güzel bir ortamdayız arkadaşlar. Güzel bir mutfak alanımız var. TV ünitesine bayıldım. Duvar panelleri zaten bu son villalarda artık tam böyle bir güzel bir hava kattı. Yanında böyle spot aplikler. Altında bütün kablo tesisatlarımızı hazırlı. Burada da çok güzel böyle bir TV altımız var. Evimizde böyle giydirme camlar olduğu için arkadaşlar pasistat sistemli arkadaşlar güzel böyle bir sistem yapılmış. Mutfak benim hoşuma gitti. Derli toplu, minyon bir şekilde tasarlanmış. Hemen şu dış alanda buzdolabı alanımız var. Şu tarafımızda bulaşık makinesi, fırının ankastresi, davlumbazı. İçinde üst tarafta güzel bir elektrik tesisatı bırakılmış arkadaşlar. Gerçekten de renk antresit renginde, antresin de bir tık açık renginde arkadaşlar. Böyle çimstone tezgah kullanılmış, 60'a 120 araya fayanslar atılmış. Aynı renk uyumlar olmuş, hoş olmuş arkadaşlar. Güzel bir villadayız arkadaşlar. Fiyatımız 20 milyon dedik ama pazarlığımız var. Araç takası ve arsa takaslarında açık. Şu an şöyle anlatayım dedim. Zemin katta bir odamız var. Ebeveyn banyolu ama salon bir tık küçük kalmış. Mutfak büyük yapılınca dilerseniz ki bunun üst katta aynı metrajda bir odamız daha var. Orayı bir salon olarak kullanabilirsiniz. Burayı sadece yemek masası, mutfak, bir tane de zemin katta ebeveyn banyosu olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben TV ünitesi tasarımına da gerçekten bayıldım. Burada böyle mutfak tarafından böyle ahşap sütunlar, bu tarafa da duvar tarafına doğru böyle giriş kapısına doğru tamamen de güzel bir tasarım yapılmış. Eve girerken söylemeyi de unuttum arkadaşlar. Audio sistem, akıllı sistemimiz var. Girdiğimizde bütün otomatik panjurlarımız açılıyor. Çıkarken de bastığımızda kapanıyor. Burada çok güzel bir vestiyer alanımız var. Böyle müteahhitimiz merdiven altını güzelce böyle tasarlamış. Hatta ben de ceketimi astım daha demin arkadaşlar. Güzel bir merdiven altını değerlendirmişler. Buralarda alışmıştık artık, genelde hep lavabo alanı buralarda olurdu ama genel son müteahhitlerimiz artık genelde kullanmıyor. Sadece burayı vestiyer alanı olarak görüyor. Hemen zemin kattaki odamıza bakalım.
Güzel bir oda yapılmış arkadaşlar. Batı yönüne doğru bakıyor. Gün batımını buradan çok güzel izleyebilirsiniz. Burada güzel bir duş alanımız da var. Rahatlıkla çift kişilik bir başlık koyabilirsiniz. Hemen karşıya da gardırop. Şimdi müteahhitimiz sanırsam bu tarafa doğru başlıkları koymuş ama burada kolon girintisi olduğu için biz bunu yer değiştirmemiz lazım. TV ile buraya yatak başlığını buraya koyarsak daha hoş bir tasarım olur. Yaklaşık da 15 metrekarelik bir oda alanımız var. Gayet de güzel kullanışlı. Yukarıda güzel böyle spot ışıklarımız, işte böyle yangın avcunun yangın sensörü de bulunmaktadır. Burada çok güzel bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Güzel bir tasarım yapılmış. Hemen üstünde de gergi tavan kullanılmış. Güzel bir burada Hilton mağaza, burada gömme viza rezervatı. Burada duş alanımız da girintili şeklinde arkadaşlar, ayrı olarak kullanılmış. Böyle girdiğimizde de hemen burada güzel bir gömme rezervuarı şeklinde duş başlığımız. Şurada güzelcesine bir niş alanımız var arkadaşlar. Burada da çok güzel bir cam kullanılmış duşakabin başlığı. Hoş bir şey olmuş gayet de, yani şuradaki zemin kattaki bir oda içinde gerçekten de çok geniş bir ebeveyn banyosu ve WC alanı olarak kullanılmış arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım, turumuza devam edelim. Şimdi burada separatör yapılmış merdivenle şey arası arkadaşlar. Salon arası burası böyle güzel bir ahşap sütun separatörle kesilmiş. Yanında da hemen çok güzel böyle alüminyum korkuluklarımız var. Mermer rengi de eve tonlarına uymuş açıkçası. Güzel bir efekt yapmış açıkçası. Şurada merdiven altında siz ileriki zamanla böyle yeni villalarda böyle mıcır taşlarıyla falan değerlendiriyorlar. Sizler de böyle süs ağaçlardan falan kullanabilirsiniz. Sensörlü ışıklarımız bizi burada devam ediyor. Hemen iki tane odamız var arkadaşlar. Bu odamız aşağıdaki kattaki odayla hemen hemen aynı tarafa doğru düşüyor zaten proje tasarımıyla arkadaşlar. Yine aynı şekilde tasarlanmış. Zemin kattaki aynı odayla aynı alt üstü zaten. Duş yerine kadar da hepsi aynı şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir lavabo alanımız, burada da güzel bir ebeveyn banyosu. Aynı şekilde aynı görselleri kullanacağım zaten. Buradan da böyle gün ışığı ve havalandırma penceremiz mevcut arkadaşlar. Hemen şuradaki ortak kullanım banyo alanına bakalım. Şimdi orta katta iki tane banyo var. Bir tanesi ebeveyn banyosu, bir tanesi de ebeveyn banyosuz ki ileride orayı salon yapılabiliriz diye. Burada güzel bir yine led ışıklı böyle güzel bir gömme rezervuarımız var arkadaşlar. Pardon. Hilton lavabomuz var. Burada güzel bir duş alanımız var. Güzel bir burada böyle Viza'nın gömme rezervuarı. Buraya da çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Yine yukarıda da gergi tavan kullanılmış. Hoş bir tasarım olmuş. Şimdi güzel bir hemen şöyle bir L bir koridorumuz var. Burada da yerden ısıtmanın ayar pompaları var arkadaşlar. Bence evin salonu burası olması lazım arkadaşlar. Güzel bir metraj, doğa manzaralı. Buradan da kısmi bir deniz manzaramız var. Doğu yönüne doğru bakıyoruz. Güzel bir balkon alanımız var. Genişlik gerçekten de şey, eğer üst katta bizim için salon sıkıntı değilse bence evin salonu burası olması lazım. TV tesisat yerimiz hazır. Ne bileyim ortam güzel, daha geniş, daha ferah arkadaşlar. Oda fazlalığımız olduğu için evimizde 5+1 olduğu için Güzel bir dizayn olabilir. Aşağıya sadece yemek masası koyup üst katıyı da salon olarak yapabilirsiniz. Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız? Şehrin içerisinde, doğa içerisindeyiz arkadaşlar. Merkeze 1 kilometrede, ana caddeye şurada 700 metre mesafedeyiz. Böyle semt pazarına da 5 dakika yürüme mesafesi sayılır şeklinde arkadaşlar. Eğer ki burada bir aracınız varsa zaten hiçbir şey problem değil. Hemen karşımızda cemevi var. Güzel villaların oluştuğu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Gerçekten de ortam çok güzel. Bakın şurada dün yağmurlu bir gün vardı. Bugün hava güzel açtı. Masmavi hava, yemyeşil çamlıklar, kuş sesleri. Bu ortam parayla paha biçilemez. Eğer imkanı olan için arkadaşlar gerçekten de güzel bir proje. Pazarlığımız var dedik. Şu anda ticaret ayı, Kasım güzel bir ay arkadaşlar. Ticaretlerin güzel aldığı bir aydayız arkadaşlar. Biz de burayı Kasım ayında çekiyoruz. Üst tarafa doğru çıkalım. İki tane odamız var. Bir tane mutfak yapabileceğimiz bir teras alanı var arkadaşlar. Benim hoşuma gitti villa. Hadi çıkarken bakalım. Burada iki tane aynı metrajda düzenlenmiş odalarımız var arkadaşlar. Çatı alanındayız. Müteahhitimiz burada böyle güzel bir dolap da yapmış. Burada böyle aç kapaklı kapaklarımız var. İki tane. Altında çekmeceklerimiz. Burada da hemen böyle sürgülü böyle giysi dolabı yapabileceğimiz çatının en uç noktasını dolapla değerlendirilmiş. Dilerseniz buraya tek kişilik yatak. Hemen şuraya da bir TV ünitesi. Güzel bir güney cephe tarafına da arkadaşlar bir pencere sistemimiz. Evimiz her yer tarafından, bütün cephe taraflarından da bol bol pencereli, bol bol ışık alıyor açıkçası. Bu odamız da aynı şekilde arkadaşlar. Aynı tasarımlı, aynı metrajda. Bir tarafımız güneye bakıyor, bir tarafımız batı tarafına bakıyor. Buradan güzel bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Ağaçların içerisinden Akbük'ün en güzel böyle bakın mavi suları buradan gözüküyor. Yeşille mavinin buluştuğu alandayız arkadaşlar. Buraya tek kişilik olarak değerlendirmişler. Yatak başlığına göre baktığımda arkadaşlar güzel böyle aplikler koymuşlar, gece lambası. Priz tesisatlarımız, yanına iki tane şey koyduğumuzda böyle güzel bir tek kişilik yatak koyabilirsiniz. Ama çift kişilik de yeterli bir şekilde alanımız var arkadaşlar. Evet, ortak kullanım banyo alanına bakalım. <clears throat> Burada bir tane güzel bir kalite markasını göremedim. SPC marka arkadaşlar. Gömbere ve zaramız böyle yağmur başlıklı. Şurada ahşap deseni verilmişler. Vizlam'ın gömbere zarabı. Yine çamaşır makinesi. Burada da yine aynı şekilde böyle Hilton lavabolarımız. Üstünde de led ışığı. Hemen batı cephesine doğru da bakan böyle havalandırma, doğal gün ışığı kırıcı bir penceremiz var arkadaşlar. Evin en güzel yerine çıkıyoruz şu an. Teras alanındayız. Çamların içindeyiz. Deniz manzarası karşımızda. Akbük'ün merkezinde, doğa içerisinde güzel bir ortamdayız arkadaşlar. Burayı da böyle ileriki zamanlarda kapatmak veya Yapmak için müteahhitimiz size bırakmış o tercih. İsterseniz cam balkonlar, isterseniz de jeotim cam sistemli alanlar arkadaşlar. Böyle buraya da bir mutfak yapabileceğimiz bir alan var. Ufak bir lavabo veya buraya TV tesisat için alanı da bırakılmışlar. Yani açıkçası buranın mimarisini size bırakmışlar. Kişi ne yapmak istiyorsa kendi kişi seçeneğine göre değerlendirsin. Mutfak mı yoksa güzel bir keyif alanı mı değerlendirmek istiyor arkadaşlar. Kasım ayındayız arkadaşlar. Burayı Kasım ayında çekiyoruz. Coğrafya bir kaderdir diyor bir arkadaşımız. Biz de onu bugün taklit edelim dedik. Coğrafya kaderdir. Kasım ayında biz de bu havada burayı çektik. Dün çok yağışlıydı. Geldik, hava karanlık çıktı. Böyle çekemedik. Bugün çekmek nasip oldu. Fiyatımızı tekrar söyleyeyim. 321 metrekare arsa payı içerisinde 20 milyondan pazarlığımız var. 5+1 akıllı sistemli, yerden ısıtmalı, havuzlu, otoparklı arkadaşlar. Biz villa turumuzu bitirdik. Beğenmeyi ve abone olmayı kanalımızı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.